Herkese selam. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Yaklaşık iki üç aydır video atamıyorum. Gezi ve kamp videoları atamıyordum. Şimdi Marmaris'e gideceğiz. dört günlük bir tatilimiz olacak. Aparta geldik. Burada da yine çaydanlıklar falan, tabak çanak var da biz kullanmayacağız. Dolap aktif değildi. Yeni çalıştırdık. Marmaris'te Şirin pansiyonumuzda şöyle güzel mısır ağaçları. Pansiyonumuz burası. Akşam karanlığı bastı biraz. Güzel bir akşam yemeğini yiyelim. Oo, arıya bakın. Eşek arılar bir sürü.
Evet evet çok arı var.
Bunlar çok sokar bizi.
Dikkat.
Bunlar bizi çok sokar, gel. Yat limanına gittik. Elisa Yat Limanı. Bayağı güzel orası da ama şey, yani pahalı biraz.
Biraz.
<laughs>
Çık.
Ama yani çocukluk arkadaşım olduğundan sağ olsun yardımcı oldu bana Uğur. Yani elimi cebime attırmıyor yani öyle. Öyle delice. <laughs>
Tam bir delilik.
Gel şöyle. Evet, Selimiye'deyiz şu anda. Merkez yani Selimiye tarafındayız, sahil kenarında. Düşerse çocuklar dikkat edin bakayım. Yavaş koşun lan. <laughs> Su acayip berrak bakın. Denizin dibi görünüyor. Şu anda otuz derece burası. Nargile veriyorlar mı ya? Oka. Şimdi dört gün pansiyonda kalacağımız için yiyecek almaya ihtiyacımız var ama. Aa, uzman kasap Tekirdağ.
Ha. Tamam tamam. Hamburger köftesi de şu.
Az değil mi lan bu, az mı? Şimdi Turgutlu'dayız yine. Kaldığımız pansiyondan sabah kahvaltısı için yat kulübüne geldik. Kahvaltımızı yaptıktan sonra şuradan denize gireceğiz. Hemen arka tarafta bulunan alan var. Orayı göstereyim size.
Şuraya bir yere geçeceğiz. Sonra denize gireceğiz. Su çok temiz. Marmaris'e doğru yola çıkıyoruz. Saat şu an akşam beş altı civarı. Merkezde biraz gezeceğiz. Belki biraz alışveriş yapacağız. Ee, dün Selimiye'ye gitmiştik biliyorsunuz. Akşam çok güzel restoranlar. Çok keyifliydi gerçekten. Marmaris'te de güzel şeyler göreceğimizi umuyorum. Bir de şeyi araştıracağız. Bir tekne turu oluyor mu kısmını bir araştıracağız. dört günlük bir vaktimiz var burada. Yani öyle bir kota ayırmıştık. Belki bir tekne turu sıkıştırmaya çalışacağız. Genelde bulunduğumuz yerde bol bol videolar çektiğim için çok fazla vakit olmayabiliyor. Ama mümkün olduğu kadar onu da böyle araya sıkıştırmaya çalışacağız dediğim gibi. Bir saatlik bir yolumuz var Turgutköy'den Marmaris merkeze. Orada tekrar görüşürüz. Burası da yine çok güzel manzarası var. Marmaris merkeze giderken buraya da uğrayalım dedik. Çok büyük bir kaya parçası var şurada. Adı ne bilmiyorum. Araştırarak bakarsınız. Ben rehber değilim. Ben geziyorum, gezerken yaşatıyorum. Gerçekten çok güzel. Güneş de böyle batmak üzere aslında e, video çekimi için biraz erken saatler. Güneş tam karşımda şu anda. Çok güzel çıkmayabilir görsel. Ama e, farklı bir yöntemim daha var. Havadan görelim.
Marmaris merkeze geldik. Şu anda şehir merkezindeyiz. Marmaris Kalesi ileride solda kalıyor ama biz şu anda orası kapalı uyarısı aldığımız için biraz böyle alışveriş yapıyoruz. Motosiklet kullanan çok fazla kadın var. İlk başta dikkatimi çeken buydu. Burada çok fazla bal, yani bal satışı var. Herhalde burada bal şeyi falan var. Bizim gittiğimiz mesela Turgutköy'de de şey çoktu.
Bal kovanları, arı kovanları çoktu.
Bal kovanları falan çok fazlaydı. Arı kovanları çok fazlaydı.
Arıcılıkla şeyler herhalde işte. Ünlüler.
Bakın şurada çok güzel tekneler var. Akşam burası çok canlı. Şurada kapalı çarşı var. Burada bir alışverişe gidebiliriz.
Aynen.
Herhalde girişi bura, çıkışı bura mı?
Bence ikisi de giriş. Bizim İstanbul'daki kapalı çarşı gibi birden çok girişi var.
Hı. İyiymiş. Dalyan. Günlük turlar var. Bakın şu işte Karayip Korsanları demiştim ya. Jack Sparrow.
Kaptan da.
Şurada daha güzeli var.
Aynen şurası.
Şezlong karantina, gölgede herkese yer, doyurucu ve güzel yemekler, temiz koylar ve aile ortamı. Ha. Her gün ada ve koylara yemekli geziler. Amos, Turunç, Yeşil Deniz. Evet, orası. Big Kral. Wow. Bu da Jack Sparrow'un düşmanı. Burası da bayağı güzel. Efsane bir şey.
Atlamak isteyenler böyle atlıyor.
Yarım saat buradayız. Yarım saat otuz beş dakika.
Tamam.
Bakın gösterdiğim şey. Şöyle bakın. Böyle merdivenden rahatla inip çıkabiliyorsunuz. Sonrası ikinci numarası akvaryum koyu. Burası biraz derin. Ama yine teknenin arka tarafı yine sığdır. Biraz kendinize orada cennet adasında güven sağladıktan sonra burada da yüzebilirsiniz. Yine bağlıyoruz yine tekneyi. Rahatla denize girebilirsiniz. Aynı şekilde. Sonra Kadırga, mavi yolculukların başlangıç ve bitiş noktası. Yine burada yaklaşık bir buçuk saat yemek artı yüzme molamız var. Yemek, salata, makarna, tavuk ızgara, mangal tarzı yapıyoruz. Burası yine aynı şekilde bakın tekneyi bağlıyoruz.
Hı hı.
Sonrası ikinci mağara var. Bir tane fosforlu mağara var turumuzda. Bir tane de bu var. Damlacık mağaralar. Yani korsan mağarası dediğimiz yer. Burada da yaklaşık bir yarım saat kırk dakika bir ekstradan bir tane daha yüzme molamız oluyor. İsteyenler böyle atlıyor adrenalin için. Son yüzme molamız Çamardı Koyu. Yine burası da güzel bir koydur. Yine kıyıya yakın gidiyoruz şu şekilde. Yaklaşık bir kırk beş dakika falan da buradayız. Akşam altı yirmi olur, altı kırk olur, altı buçuk civarı dönüyoruz.
Hı hı.
Böyle.
Güzel.
on buçuktan altı buçuğa kadar. Dönüşte de Kumlubük, Amos, Turunç, Yeşil Deniz'i görüyorsunuz. Durmuyoruz buralarda, anlatıyoruz. Dönüyoruz Marmaris'e.
beş altı tane koy geziyor. yüz kişi başı yüz lira. Yarımşar saat yüzüyorsun koylarda böyle. Biz o koylara arabayla gidebiliriz aslında. Nasıl ya?
Doğum günü ya on yedi Ağustos. Buralardan.
Marmaris minibüsleri. Yayalara saygı sonsuz. Burası Kebapçı Mehmet. Marmaris'te çok ünlü olduğunu söylüyorlar. Ee, Ee, Mehmet'in kebabı ve bu da beyti. Şimdi beytinin tadına bakıyoruz. Böyle yoğurt. Mehmet'in kebabı. <laughs> Acayip yorulduk bu gece. Bak bura. Barlar Sokağı. Bayağı renkli burası. Bayağı bir kulüpler bölgesine doğru giriyoruz. Ama çok yorulduk yani. Bugün o hakkımızı kullanmayacağız. <laughs> Alın açık hava kulüp sana. Ayak parmağım sürtüyor. Yani serçe parmağım bir yandaki parmakla beraber uzun zamandır münakaşa içindeler. Yani çok tahriş oldu şu an serçe parmağım, yürüyemiyorum. O yüzden dönelim yavaş yavaş. Böyle birbirinden değişik hediyelik eşyalar var. on lira, yirmi lira magnetler, beş lira, on lira. Değişiyor fiyatlar. Evet, üçüncü gün Marmaris Turgut Köyü'nde. Sabah erkenden çıktık, kahvaltı yapmaya gittik marinaya. Sonra şelaleye falan gidecektik gezmeye ama döndük tekrar uyuyakalmışız. O kadar çok yorulduk ki iki üç günde.
Dinlenelim falan dedik. Akşam saat beş oldu. Şimdi yola çıktık. Şelaleye doğru gittik. Şelale yolu çok bozuk olduğu için oradan dönenler hiç gitmeyin, gerek yok. Zaten küçücük bir şelale dediler. O yüzden görmedik bile yani, öyle söyleyeyim. Şimdi Kızkumu var, oraya gideceğiz. Kaldığımız yerde çok güzel sebzeler yetiştiriyorlar. Acayip lezzetli, bakın şöyle göstereyim. Mesela salatalıklar. Şurada güzel domatesler. Bunlar tam olgunlaşmamış ama zaten olgun olanlarını topluyorlar. Biz de topladık zaten bir miktar. Arkadaşlar şöyle yardımcı olayım. Üzüm. Üzüm çok güzel. Nar. Nar ağacımız. Biber. Arı olmasın da sokmasın bizi. Bayağı farklı farklı şeyler var. Tam bir köy hayatı vallahi süper. Apartlar günlük beş yüz lira burada. Gel bile bile. O değil, horozları saldırmasın bize. Gel oğlum. Me. Me. Lan bazık nereye gidiyor? Bayağı keyifli. Güzel bir ortam var burada. Tadına bakalım. Vallahi üzüm olmuş. Şurada kalıyoruz. Ağaç şekilde eşek arısına bak. Adamı var ya mahveder. İşte ördekler. Kızkumu plajına geldik. Gayet güzel burası. Herkes denizde. Şu karşı tarafta e, ada ada gezdiren şeyler vardı ya, tekneler. Onlar var. Ciddi olamazsın.
Arkadaşlar denizin ortasında yürüyen insanları görüyor musunuz? Yürünen bir yol varmış burada. Herkes yürüyor. Derin değil. Bu şekilde bir yürünüyormuş. Yürüyelim biz de.
Telefon o kadar büyük ki buraya girmiyorlar.
Çok güzel.
Bunun efsanesi.
Burası doldurma mı kendiliğinden mi böyleymiş?
Kendiliğinden doğal.
Doğal değil mi?
Hatta buraya göre bir rivayet var. Bir aşk efsanesi okuyamadım, okuyacağım.
Aşk efsanesi de sallamışlardır kesin. <laughs>
Kavuşamayan çiftler buradan
Turizmi canlandırmak için.
<laughs> birden yürümeye başladılar.
Mecnun gibi kumları ata ata bir yol yaptı. <laughs> Bakın aynı hizada sola doğru gittiğimizde insanların ne kadar boy verdiğini görebiliyorsunuz. Bayağı bir derin orası. Ama burası dümdüz yol. Her taraf böyle.